Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuarâ suresi 7, 8 ve 9. ayeti kerimeler tecvid tahlili. Evelem ye. Sakin mimi gördüğümüz zaman hemen üç halinden birisi olduğunu anlıyoruz. Eğer mim mim harfine uğrasaydı İdgam-ı misleyn ma'al gunne olacaktı. Mim harfinden sonra B gelseydi dudak ihfası, bu ikisi dışında bir harf gelmiş, Y harfi. İkisi dışında herhangi bir harf gelirse mimin izharı oluyor. Mimi tutmadan okuyoruz. Evelem ye, mimin izharı. Yerav, hükmü ra, üstün olduğu için ra harfini kalın okuyoruz. İlel e. Normalde burası ila idi. Uzatmadan sonra cezimli veya şeddeli bir harf gelirse kural olarak uzatmıyoruz. İlel e. Burada elif lam takısını görüyoruz. Erzi kelimesinin başında elif lam var. El erzi. Lam harfinden de bağladığımız için elif hemze-i vasıl olduğu için elif okunmuyor. Doğrudan lam harfine geçiş yapıyoruz. Bu şekilde elif lam takısı eğer lam cezimli olarak gelirse izharı kameriye olduğunu biliyoruz. Er hükmü ra kalın. Ra harfi cezimli ise bir önceki harfe bakıyoruz. Üstün veya ötüre ise ra harfini kalın. Eğer bir önceki harf esre ise ince olarak okuyoruz. Kem e sakin mim elife uğradı, mimin izharı. En b. Evet, sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid vardır. Sakin nun veya tenvin gelmişse iki üstün, iki esre, iki ötüre, bunlardan sonra mutlaka bir tecvid var. Mesela burada B harfi gelmiş sakin nundan sonra. Sakin nun veya tenvinden sonra B harfi gelen bir tecvid var. İsmi iklap. Bir tane harfi var, B harfi. Sakin nundan sonra veya tenvinden sonra gelirse nunu mim harfine çevirip tutarak okuyoruz. N, B tutalım. M, B mime çevirdik. Tutarak okuduk. 1,5 elif tutuyoruz. Embet na nunu uzatıyoruz. Meddi tabi. Fiha iki tane meddi tabi. Minku ihfa. İhfanın 15 tane harfi var. Bu 15 harften birisi de kef harfi. Bu 15 harfi bilmek lazım. Yoksa ihfa mı yapılacak, yoksa izhar mı yapılacak, tutulmayacak mı, tutulacak mı karıştırabiliyoruz. Harfleri bilmekte fayda var. 15 tane harfi var. Bu 15 harfin Kelimeler halinde yazılışı şu şekilde. Yani her kelimenin başındaki harf ihfa harfi. Sayalım. Sif, zâ, fena, cude, şahsin, kad, sema, kerama, va', zalimen, zid, tuqa, düm, taliben, fetera. Bu şekilde bir terkip oluşturulmuş. Hepsinin başındaki harf ihfa harfi oluyor. Bu şekilde de ezberleyebiliriz. Külli, lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Şeddeli harflere idgam misleyn diyoruz. Çünkü şeddenin açılımında iki harf var. Külli şeklinde bakarsak cezimli bir harfin harekeli bir harfe katılması şeklinde. Aynı kelime sabit olduğu zaman teşdit olarak isimlendiren hocalarımız da var. Ki eğer ayırabilirsek teşdit demek daha güzel ama hangi kelimedeki aynı kelime, hangisindeki cezimli harf harekeli idgam edilmiş, herkes anlayamayacağı için biz kısaca pratik olarak hepsine idgam-ı misleyn diyoruz. İdgam misleyn dediğimiz için de yanlış da değil. Ama ayırabilenler için aynı kelime olduğunu ayırabilenler, ki biraz Arapça bilgisi de gerektiriyor mana olarak ayrımı değil mi? Eğer bunu bilip ayırabilen kardeşlerimiz teşdit me'al gunne veya teşdit bila gunne şeklinde de söyleyebilirler. Bu konuyu merak eden kardeşlerimiz YouTube'da teşdit diye yazarsanız inşallah detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bizim konumuz dahilinde olmadığı için teşdit konusuna çok fazla girmeyeceğiz. Kısaca temas etmiş olduk. Zevcinke. Tenvinden sonra kef harfi geldi. İhfa. Kerim. Hükmürra esre olduğu için ince. Hemen sonra harfi medden y gelmiş. Harfi medden sonra da mim harfinde cezimli olarak durulduğu zaman burası meddi tabiden meddi arıza döndü. Demek ki uzatma harflerinden vav ya eliften birisi gelip hemen sonraki harfte de cezimli olarak durursak meddi arız. İnne idgam misleyn me'al gunne. 1,5 elif tutuyoruz. Fi meddi tabi. Zâlike meddi tabi. La âye meddi tabi. Yuvarlak t'lerde h olarak cezimli duruyoruz. Ve ma meddi tabi. Kâne meddi tabi. Ek seru hükmü ra kalın. Hümmü. Başta dediğimiz gibi mim mime uğradı. İdgam misleyn me'al gunne. Ayırmadan mimi diğer mim harfine şeddeleyerek tutarak okuyoruz. Ekseruhum müminin. Yine dururken meddi arız.
Ve inne şeddeli nun idgam misleyn ma'al gunne. Rabbeke hükmü ra kalın. B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Lehuvel a elif lam takısı cezimli. İzhar kameriye. Azizu meddi tabi. Zürra elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Ra harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Rahim dururken burası da meddi arız. Ayın işaretini görüyoruz. Ayın işareti rükû işaretidir. Eğer namazda okuyorsak burada rüküye gitmek uygundur. Konu tamamlanmış olduğu için. Eğer normal mukabele veya Kur'an'ımızı, günlük Kur'an'ımızı okurken ayın durmak istiyorsak ayın işareti olan yerde durmak daha güzeldir. Çünkü konu tamamlanmıştır. Yeni bir konuya başlanacaktır. Burayı tedvir olarak orta okuyuşla seslendirelim. Fazla uzatmamızı gerektiren bir tecvid yok. Şeddeli nunları 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Meddi arızlar 3 elife kadar uzatılabilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الْأَرْضِ كَمْ أَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Sadakallahul azim. Yeryüzünü görmediler mi? Orada her güzel çift ve cinsten nice bitkiler yetiştirdik. Şüphesiz bunda Allah'ın kudretine apaçık bir delil vardır. Fakat onların çoğu iman etmiş kimseler değildir. Muhakkak ki aziz, kudreti daima üstün gelen, Rahim, çok merhamet eden elbette ancak Rabbindir. Azim olan Allah doğru söyledi.